Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni motor aldım arkadaşlar. İki tekerlekli elektrikli Yuki motorlar aldım. Şimdi göstereceğim. Evet arkadaşlar, ee, ee, böyle bir motor aldım. Ee, anahtarı da bakın burada, şurada, şu şekilde. Yuki marka ve anahtarı buraya taktığınızda direkt olarak çalışıyor. Bakın şu şekilde. Şu şekilde bakın. Anahtarı çalıştırdım ve çıkan sese bakın. Bakın. Böyle bir motor arkadaşlar. Evet, e, motorun özelliklerinden iki tekerlekli, volta elektrikli. Bakın şu şekilde plakası falan var. sıfır beş A D Z yedi yüz on sekiz plakası var. Ee, bakın evet. Özel özellikle şu Türkiye yazısı, özellikle şu şey yazısı. Evet, burada kumaş gibi bir şey var. Bu paspası, bu anahtarı daha önce de söyledim. Bu ön şeyi, farları da göstereceğim. Farları da göstereceğim. Bir dakika. Farlarını da göstereyim arkadaşlar. Kornası da bu şekilde. Şu şekilde. Bu şekilde. Yani isteyene satarım diyecektim de o kadar paranız varsa satarım. Evet arkadaşlar, dediğim gibi eğer çok şeyiniz varsa siz de bu şekilde benim gibi motor alabilirsiniz izninizle. Evet arkadaşlar, ee, bu kadar, dediklerim bu kadar. Evet arkadaşlar, motorun hakkında bilgilerinizi bekliyorum. Şu anda like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın, bay bay.